Şimdi arkadaşlar 15. soru bize tekrar döndü. Ne diyor? 2x eksi 3 eşittir 125 üzeri 5 denklemini sağlayan x değerleri toplamı nedir? Şimdi biz burada mutlak değerli denklemlerde bir artılı bir eksili çıkarıp x'in alacağı değerleri tek tek bulup sonuca gidebiliriz. Ama burada büyük bir sayı var. Onunla uğraşmak istemiyorsanız şu notu kullanın. Pratik bilgi, pratik yol. X'in alabileceği değerler toplamı kritik noktanın iki katıdır. Tamam mı? Yani yapacağımız şey, mutlak değerli bir ifade pozitif bir sayıya eşitse uzun uzun köklerini bulmakla uğraşmadan kritik nokta dediğimiz şey şu. Mutlak değerin içini sıfır yapan değere kritik nokta denir. X buradan 3 bölü 2. Direkt bunun iki katını aldığınız zaman x'in alacağı değerlerin toplamını otomatikman bulmuş oluyorsunuz. Dolayısıyla cevap A şıkkıdır diye işaretlersiniz arkadaşlar. Bu her zaman geçerli mi? Ne durumlarda geçerli? Mutlak değerli ifade pozitif bir sayıya eşitse buradaki sayı pozitif olmalı. Negatif olursa boş küme oluyor. Atıyorum 2020 diyelim veya 2020 faktöriyel. O zaman x'in alacağı değerler içini sıfır yapan değerin iki katı kadardır diye sonuca gidersiniz arkadaşlar. Pratik bilgi işimize yarıyor. Şimdi diğer soruda bize dönen sorulardan bir tanesi de budur. Problem tarzında verirse neler yapacağız? Sayı doğrusu üzerinde bir x gerçek sayısının 3 sayısına olan uzaklığı eksi 7 sayısına olan uzaklığın iki katıdır. Şimdi x sayısının 3'e olan uzaklığını x eksi 3 mutlak değer olarak gösteririz. Bir sayının bir sayı olan uzaklığı, işte burası 3, sayı x, aradaki fark, x burada küçük de olabilir. Bilemediğim için x eksi 3'ün mutlak değeri uzaklık, diğerin aynı x sayısının eksi 7 olan uzaklığının x'in eksi 7'ye olan uzaklığını da bu şekilde gösteriyorum. Bunun iki katıymış. O zaman bunun iki katı. 2 ile çarpıp denklem şeklinde yazdık. Dolayısıyla x eksi 3 eşittir 2 parantezinde x artı 7 olarak gösterdik. O zaman yapacağımız şey şu. İki türlü hemen denklemi çözeceğiz. X'in alacağı değerler toplamını sormuş. Bunu olduğu gibi çıkarıyorum. X eksi 3 eşittir 2 parantezinde x artı 7. Düzenleyelim. X eksi 3, 2x artı 14. Dolayısıyla x'leri bir tarafa, sayıları bir tarafa toplarsam eksi 17 eşittir x. Değil mi? Bunu karşıya attım, eksi 17. Burada 2x vardı. Bunu elde ettim. Bir de x eksi 3 2 çarpı bu sayıyı eksiyle çarparsınız. Eksi x eksi 7.
Düzenleyelim. X eksi 3 eşittir. Dağıtıyorum. Eksi 2x artı eksi 14, özür dilerim. Eksiyle bunu çarpınca eksi 14 yaptı. X'leri bir tarafa, sayıları bir tarafa. Bunu karşıya atarsam 3x. Bu karşıya artı olarak geçti. Eksi 11. X'in alacağı diğer değer de eksi 11 bölü 3'tür. Demek ki x sayısı bunlar. Bunların alacağı değerler toplamı eksi 17 ile eksi 11 bölü 3'ü toplayacağız. Bakın bununla bunu çarparsam eksi 51 eksi 11 bölü 3. O da eksi 62 bölü 3 yapacaktır. Doğru cevap Ceyhan'dır diyeceğiz. Mutlak değerli denklemlerde zor iki tane soru tipiydi. En son sorular zaten bunlar. Dikkat edelim bunlara. Konu başlığımız mutlak değerli eşitsizlikler arkadaşlar. İşin içine mutlak değer girdi. Bir de eşitsizlik girdi. Son anlattığım iki konuyu tek harekette nasıl çözeceğiz? Okuyorum. A sıfırdan büyük olmak üzere pozitif bir sayıysa mutlak değerli bir ifade A sayısından küçükse bu x sayısı A'dan küçüktür, eksi A'dan büyüktür. Örnek vereyim. Mutlak değer ifade 5'ten küçük dedi. Hemen diyeceksiniz ki sonuçta bu pozitif bir sayı. Bunun karşılığı direkt eşitsizliğe dönüşür. X'i ortaya alıyorum. Küçüktür 5, büyüktür eksi 5 şeklinde çözebilirim. Eğer burada eşitlik olsaydı buralara da eşittir'i atacaksınız. İşte x'in alacağı değerler bunlar. Gerçekten bu aradan sayılar söyleyin. Bu eşitsizliği sağlar. Örneğin 0 sağlar. Örneğin 5 sağlar. Ama 7 koyduk bunun dışında sağlamıyor bakın. O zaman ilk yapacağımız şey mutlak değerli bir ifade pozitif bir sayıdan küçükse o sayı eksilisiyle artılısının arasında olmak zorundadır. Eğer a sıfırdan büyükse ve mutlak değerli bir ifade a'dan büyükse bir defa pozitifinden büyüktür. Olduğu gibi çıkarırız x'i. Bir de x'i eksiyle çarparak çıkarırız. X eksi a'dan da küçük olmak zorundadır. Örnek verelim buna. Mutlak değer x büyüktür 5 olsun. 5'i kullandım. Daha farklı bir sayı atalım oraya. Mutlak değer 7 olsun. Tamam mı? Bakın iki türlü düşünüyorum. X bir defa 7'den kesinlikle büyük olmak zorundadır ki mutlak değerini alırsam da 7'nin üstünde kalacak. Bir de x küçük olmalıdır eksi 7'den. Yani sayı doğrusunda 0 burada. X 7'den şuraya 7 diyelim. 7'den büyük olan noktalardan oluşur ya da eksi 7'den küçük olan ifadelerden oluşur. Gerçekten buraya eksi 7'den daha küçük bir sayı yazdığınız zaman mutlak değerini aldığım için 7'den büyük kalacaktır. Biraz öncekinin birazcık tersi oldu bakın. Orada küçük oldu. Burada büyük dediği zaman iki dal ayırıyor. Eğer buralar eşitse her zaman bunlar da eşit olacaktır.
Şimdi örnekler üzerinde bunları çok rahat anlayacağız arkadaşlar. İkinci söyleyeceğimiz buydu. Evet. Son olarak mutlak x küçük ve eşittir mutlak y ise karesini aldığımız zaman biri diğerine küçük kalacaktır. Hemen mutlak değer içerisinde yazalım. Mutlak değer içerisinde x küçük ve eşittir. Atıyorum mutlak değer x eksi 2. O zaman diyeceğiz ki bunun karesi x kare küçük ve eşittir x eksi 2'nin karesinden deme hakkına sahibiz. Bu da bize her iki taraf mutlak değerse bir çıkış yolu, bir çözüm kümesi üretir arkadaşlar. Var mı sorumuz? Şimdi örnek üzerinde biraz daha anlayacağız. Hemen ilk örneğimize bakalım. Bir 30 saniye düşünme süresi verelim. Bir daha söylüyorum. Mutlak değerli bir ifade 11'den küçükse 2x artı 5 küçüktür 11. Şurada eşitlik yok. Biraz önce eşitlik yazmıştık. Onu düzeltelim. Eksi, bakın el alışkanlığı hep eşittir yazıyoruz. Eşittir olmayacak. Eksi 11'den büyük. Dolayısıyla 6'yı bir sağa bir sola atalım. Bunu karşıya atarsak eksi 16, 2x, bunu karşıya atarsam 6. Her tarafı 2'ye böldüm. Eksi 8x, 6. Dolayısıyla bu işlemi sağlayan, bu eşitsizliği sağlayan elemanlar eksi 8 ile 6 aralığında sıkışmıştır. Uçlar dahil değil. Kapalı yapmamıza gerek yok. Evet, var mı sorusu olan? 2.
Hocam 6 değil de 3 olması gerekmiyor mu?
Şurayı 2'ye bölecektik. 3 haklısınız. Evet. Devam ediyorum. Bir sonraki soru. Eşitsizliği sağlayan x reel sayıların kümesini bulunuz. Mutlak değerli ifade pozitif bir sayıdan büyükse 3x eksi 3 bir defa 9'dan büyüktür dedim. Bir de 3x eksi 3 ifadesi eksi 9'dan da küçük olmalı ki mutlak değerini alırsak bu eşitsizliği sağlasın. Mecburen ayrı ayrı çözüyorum. Farklı taraflara bak. Bunu karşıya attım. Burası 3x büyüktür 12. Her tarafı 3'e bölersem x 4'ten büyük olacak. Bunu karşıya attım. 3x küçüktür eksi 6. Her tarafı 3'e bölersem x küçüktür eksi 2 oldu. Şimdi ben bunun çözüm kümesini yazmak için her zaman ne diyordum sizlere? Yani kafa karışıklığını ortadan kaldırmak için şöyle bir sayı doğrusu düşünürüm. Sayı doğrusunda 4 sayısından büyük olanları tararım. Eksi 2'den küçük olanları tararım ve yazarım. Çözüm kümesi eksi sonsuz eksi 2 bileşim 4 artı sonsuz. Burası eksi sonsuz. Burası artı sonsuza gittiği için yazdık yuvarlak parantezle. Bunu başka türlü de yazabiliriz. Reel sayılar fark. Eksi 2 ile 4'ü çıkarıp atacağım. Çıkarırken köşeli parantezle çıkarıp atarsam geride bir boşluk kalsın. Çözüm kümesi ortaya çıksın.
Evet. Eşitsizliğini sağlamayan x tam sayı değerlerinin toplamı nedir? Bir mutlak değerli eşitsizliği sağlamayan diyor. Bakın hemen şöyle yapabiliriz. Sağlayanları buluruz, tam tersini alırız. Tamam, bu kolay. Ama bunu tek hareketle direkt şöyle de yapabilirsiniz. Bunun dışında bunun değilini, yani mantıkta görmüştük ya, x eksi 3 bölü 2'nin tam tersi, 3'ten büyük olduğu yerin tam tersi 3'ten küçük olduğu yerdir. Burası eşittir ya, eşit olmayanları soruyor. Bizde bunu sağlamayanlar 3'ten küçük ve eşit olan yerler. Bakın olay eşitsizliğe bağlandı. Peki her tarafı bir 2 ile genişletelim. Bunlar gitti. Mutlak değer x eksi 3 küçüktür 6 oldu. O zaman karşıma şöyle bir şey çıktı. Mutlak değerli bir ifade pozitif bir sayıdan küçükse x eksi 3 ortaya alırım. 6'dan küçüktür. Eksi 6'dan büyüktür. Her tarafa 3 ekliyorum. Eksi 3 x 9. İşte sağlamayanlar bunlar. Sağlamayan tam sayı değerlerinin toplamı. Buradaki tam sayıları yazıyorum. Eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2 böyle devam ediyorum. 8'e kadar. Şunlar zaten birbirini götürdü. O zaman 3, 4, 5, 6, 7 ve 8'in toplamı <coughs> olacak. Bakın burası 15, 20, 30, 33'tür diye cevabı işaretleriz. Bakın çözümde de aynı şekilde yapmış.
Bir de anlatır mısınız hocam?
Tabii ki. Başlangıç şu. Siliyorum sıfırdan. Soruyu iyi okumak lazım. Eşitsizliğini sağlamayan x tam sayı değerlerinin toplamı nedir? Şimdi eşitsizliği sağlayanlar bunlarsa sağlamayanlar x eksi 3 mutlak bölü 2'nin küçük olanları 3. Şu ifadeyi, sembolü mantıktaki değilini alıyorsunuz. Mantıkta hani bahsetmiştik ya sembollerin değilleri. Şimdi ne oldu? Bölü 2 var. İçler dışlar çarpımını tercih etmiyoruz. Her tarafı 2 ile genişletiyoruz aslında. X eksi 3'ün mutlak değeri 6'dan küçük. Bu ders anlattım. İlk şey mutlak değerli ifade 6'dan küçükse bu mutlak değerin içinde ne yazıyorsa o bir defa 6'dan küçük olmalı ve eksi 6'dan büyük olmalı. Eksi 3'ü sağlı sollu attım. Bu karşıya geçerse eksi 3 x 9. Bunu sağlamayan tam sayılar buradaki tam sayılardı. Burada ne varsa bunu sağlamaz. Tam sayıları seçtim. Eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3. Hepsini yazmayayım dedim. 8'e kadar gittim. Topluyorum bunları. Toplarken şunlar birbirini götürdü. Artılar, eksiler. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8'in toplamı 33 yaptı dedim.
Eşitsizliğinin böyle bir eşitsizlik vermiş. Dikkat ettiğiniz unsur aşağısı. 3 bölü 5, 3 bölü 5. 3 bölü 5 basit kesir midir, bileşik kesir midir?
Basit.
Basit kesir. Hani eşitsizliklerde söylemiştim. Basit kesirse üst büyüdükçe kesrin değeri küçülür. Yani bunları ihmal edebiliriz aynıysa. O zaman üstleri aşağı aldım. Eşitsizlik tam tersidir. Bu küçük ya, bundan büyüktür. Böyle bir tezatlık vardı. Bunu daha önce de yapmıştık. Aşağısı 1 bölü 3 x küçüktür 1 bölü 3 y ise bunları atarken x y'den büyük olmak zorunda kalır. Eşitsizliklerde aşağısı basit kesirse. Ama basit kesir değilse direkt yönüyle aynı alıyoruz. Şimdi demiştik ki eşitsizliklerde mutlak değer her iki tarafta da varsa her iki tarafın parantez karesi alınarak aynen sonuca ulaşılır. Evet, her iki tarafın karesini alıyorum. Bunun karesi mutlak değer pozitif yapar karesi olduğu için. Birincinin karesi x kare eksi 6x artı 9 büyüktür. Bunun karesi birincinin karesi. Birincinin ikincinin çarpımı 2 katı ikincinin karesi diye düşündük. Bakın x kareden kurtulduk. X'leri bir tarafa, sayıları bir tarafa toplayalım. Bunu karşıya atarsam 4x büyüktür. Kaç yapıyor? 16 mı? O zaman her tarafı 4'e böldüğümde x 4'ten büyüktür. O zaman çözüm kümesi bu ifadeyi sağlayan 4'ten büyük sayılar 4 virgül sonsuz biçiminde tanımlanır. Evet, kafamıza takılan bir nokta varsa bir geçiş, işlemdeki geçişler, basamakları iyi anlamak lazım. 1 bölü 5 küçüktür. Böyle bakın burası pozitif bir sayı, burası pozitif. 3 bölü mutlak değerli ifadede pozitif bir sayı olduğu için eşitsizlik sisteminin çözümü de kaç farklı tam sayı vardır diyor. Fikri olan var mı? Ne yaparız? Ben size şöyle bir şey anlatmıştım. 1 bölü A küçüktür 1 bölü B. A ile B aynı işaretliyse, yani her ikisi pozitif, her ikisi negatifse <coughs> takla attırıyoruz. Bununla bunun yerini değiştiriyorum. Bununla bunun yerini değiştiriyorum. O zaman eşitsizliğim de yön değiştirir. Takla atma kuralından bahsetmiştik eşitsizliklerde. Bakın buralar pozitif, bu da pozitif, bu da pozitif. O zaman gelin bunu bir takla attıralım.
Bakın 1 bölü 5 takla attığı zaman 5. 1 bölü 2 takla atarsa 2. Eşitsizlik yön değişti. Buldum x eksi 3'ün mutlak değeri bölü 3 biçiminde. Bakın bunu da takla attırdım. Paydadaki 3'ten nasıl kurtuluruz? Söyleyin.
Her tarafı 3 ile çarparız.
Her tarafı 3 ile çarparız.
Güzel. Eşitsizlik duruyor. Her tarafın 6. Şimdi biraz önceki soruya dönüştü. O zaman bizim karşımıza iki tane yol çıkıyor. Yapacağımız şey, bunu bir olduğu gibi çıkaracağım. 15 x eksi 3 6. Tabii 3'ü sağlı sollu atalım. 3 karşıya geçerse 18 x 9. Peki bu tarafa geçelim. Bir de bu eksili çıkabilir. Yani içerisi eksi olabilir. 15 6. Bu sayıyı eksi 1 ile çarparsam, eksi ile çarparsam 3 eksi x yapacaktır. 3'ü bir sağa bir sola atıyorum. Bunu karşıya attım. 12 eksi 3. Her tarafı yalnız bırakmak için eksiye bölüyorum. Eksi 12 yön değiştirecek. Bakın büyüktür, küçüktüre dönüştü. Eksi 3. Şimdi artık ben çözüm kümesini buldum. Bundan sonra benden ne istiyor? Çözüm kümesinde kaç farklı tam sayı vardır? Bunların sayısı kadardır. 17'den başlar. Azalarak gidiyor 10'a kadar. Burada kaç tane sayı var derseniz 8 tane buradan geldi. Tamam mı? Buradaki sayılara bakalım. Bunları hesaplarken kafanız karışabilir. Önce kaç tane sayı var ona bakalım. Eksi 11, eksi 10 böyle devam ediyor. Eksi 2'ye kadar. Bunun sayısını saymak bazen aralara artılar eksiler karışık giriyor. 0 falan da giriyor. Şöyle yaparsınız. Son terim. Buradaki son terim eksi 2. Eksi ilk terim eksi 11. Bölü artış miktarı artı 1. Vardı ya kümelerde falan bahsettim. O formülü kullandım. Buradan ne geliyor? Bakın 9. Bir daha. 10 tane de buradan gelir. 8 tane buradan. Toplam 18 tane tam sayı vardır diyor. 16 mı 18 mi? Şurada ne yazıyor cevapta, ben şunu bir sileyim. 16 tane diyor. Ben yanlış mı saydım? Burayı sayacak olursam 9'dan büyük, 18'den küçük. 7, 8 tane var. 8-9 aralığında kaç tane sayı var arkadaşlar? 17 var, değil mi? 17. Yanlış mı sayıyoruz? Siz de saydınız mı? Cevap anahtarında kaç yazıyor arkadaşlar?
Ha.
Hocam siz burada eksi 3'ten küçük x yazdınız. Sonra eksi 2 ile başlattınız. Eksi 4 olması gerekmiyor muydu?
Aynen. Burası eksi 4 olacak. Eksi 4 olacak. O zaman burada <coughs> 8 tane geliyor. 8, 8, 16 tane geliyor. Şurada hata yaptım. Benim kafamda bir de şey var. Tamam, cevap 16 tane. Haklısınız. Kafamda bir de şu var. Eğer 3 çözüm kümesinde mi? 3 çözüm kümesinde var mı burada Ayşe? Yok. Burada da yok. Eğer 3 bulduğumuz sayıların içerisinde olursa 3'ü çıkaracağız. Bir tanesini çıkarıp 15 yazmamız gerekiyordu. Acaba dedim orada mı hata yaptık? Ona takıldım. Haklısınız Ayşe. Ayşe diyor ki eksi 3'ten büyük küçük olacak diyor. O zaman eksi 4 ile başlaması lazım. 8, 8, 16 tane diyebiliriz. Peki. Sorusu olan var mı kafanıza? Bakın bir mutlak değerli eşitlik vermiş. Bu ifadenin eşitini bulun diyor. Şunu bir çözümlememiz lazım değil mi? Mutlak değer x eksi 3 2'den küçükse bu ifade x eksi 3 2'den küçüktür. Eksi 2'den büyüktür. Sağlı sollu attık. Bunu karşıya atarsak 1 x 5 aralığındadır. Şimdi bu artık bizim için ön bilgi bu oldu. Alalım. Bizden istenen ifade x eksi 1 mutlak değer artı x eksi 5 hangi aralıkta değerler alır? Ona bakalım. Bu aralıktayken mutlak değerin işareti artı mıdır eksi midir? Açın mikrofonu söyleyin.
Artı.
Çünkü birden büyük. Burası artı. Peki x eksi 5, x bu aralıktayken artı mıdır eksi midir gençler?
Eksi.
Eksi. Dolayısıyla bu olduğu gibi çıkacak. X eksi 1. Bunu da eksiyle çarparak çıkarıyorum. Eksi x artı 5. Bakın x'ler birbirini götürdü. Geride sadece bir 4 kaldı. Bu ifadenin değeri bu koşullar altında 4'tür deme hakkına sahipsiniz arkadaşlar. Sorusu olan var mı? Eşitsizliğini sağlayan kaç tane x tam sayısı vardır? Bu tür ifadelerde içine bakıyoruz. Kritik noktalarına bakıyorduk. Geçen derste de böyleydi. Mutlak değerli ifadelerde hep içi aynı mı değil mi? Birbirine dönüştürülebiliyor mu? Kritik noktası bunu sıfıra eşitlerseniz 1. Bunu sıfıra eşitlerseniz 1. İkisinin de kritik noktası aynı. O zaman birbirine dönüştürülebilir. O zaman 3 parantezinde x eksi 1 küçük ve eşittir 5 eksi. Burayı da gelin eksi 2 parantezine alayım daha rahat görün. X eksi 1 oldu.
Yaptığım işlem içlerini birbirine benzetmeye çalıştım. Gördünüz mü? Burayı 3 parantezine, burayı da eksi 2 parantezine aldım. Hemen bunu başa atabiliyorum. Bunu da başa atabiliyorum. Yani şey var. Mutlak değerli iki ifade çarpılırken çarpım dağılabilir. Yani 3 parantezinde mutlak x eksi 1 küçük ve eşittir 5 eksi 2 parantezinde x eksi 1. Evet, bunu iki tane mutlak x eksi 1 hemen karşıya atayım. 3 tane burada. 2 de buradan geldi artı olarak. 3, 2 daha 5 tane mutlak x eksi 1 küçük ve eşittir 5 yaptı. Her tarafı x'in katsayısına böleceğim. Mutlak x eksi 1 1'den küçüktür. İşte dersin başında bulduğumuz ana karaktere ulaştık. Mutlak değerli bir ifade 1'den küçükse ne yapıyorum? İçinde ne varsa onu 1'den küçüktür diyebilirim. Bir de eksi 1'den büyüktür. Her tarafı eksi 1 attım. 0, x, 2 oldu. Eşitsizliği sağlayan kaç tane tam sayı var? 0, 1, 2, toplam 3 tane diyeceğiz.